Hayatımız boyunca pek çok şey isteriz. Kimimiz sağlık, kimimiz huzur, kimimiz iş, eş ya da evlat isteriz. Ve tüm bu isteklerimizi Rabbimize yöneltiriz. Ellerimizi açar, içimizden geçenleri dökeriz. Çünkü biliriz ki O duyandır, O görendir, O karşılık verendir. Ancak bazı zamanlarda dualarımıza hemen karşılık alamayız. Bekleriz, sabrederiz, tekrar dua ederiz. Ama yine de bir değişiklik olmaz. İşte o anlarda aklımıza bazı sorular gelir. Allah dualarımı duyuyor mu? Bir yerde yanlış mı yapıyorum? Neden cevap alamıyorum? Gibi sorular zihnimizi meşgul etmeye başlar. Bu sorular aslında çok insani ve doğaldır. Çünkü biz aciziz. Çünkü biz beklemeyi sevmeyiz. Hemen olmasını isteriz. Ancak Allah'ın işleyişi bizim anlayışımızdan çok daha büyüktür. Duaların kabulüyle ilgili bazı sırlar, bazı hikmetler vardır. Ve bu hikmetleri anlamaya çalışmak, sabrımızı ve inancımızı güçlendirir. Bu videoda, dua eden ama karşılık göremeyen herkesin merak ettiği o soruya cevap arayacağız. Dualar neden kabul olmaz? Bu konuyu beş temel başlık altında açıklayacağız. Her bir başlık, belki de senin hayatındaki bir sebebe işaret edecek. Anlattıklarımızı dikkatle dinlemeni tavsiye ederim. Çünkü bazen bir cümle, insanın içini aydınlatmaya yeter. bir. Kalbin duada yoksa, dua yarım kalır. Dua, sadece ağızdan çıkan kelimeler değildir. Asıl dua, kalpten yükselendir. Eller semaya kalkarken, esas olarak kalbinde o yolda olması gerekir. Çünkü Allah, sadece ne söylediğimize değil, nasıl söylediğimize, hangi duygu ve samimiyetle ona yöneldiğimize de bakar. Birçok insan dua ederken farkında olmadan bir alışkanlığı tekrar eder. Ezberden söylenen cümleler, çocukluktan beri öğrendiğimiz dualar ya da sosyal medyada sıkça gördüğümüz kalıp sözler, zamanla içselleştirilmeden tekrarlanmaya başlar. Oysa dua, bir ruh halidir. Dua, insanın Rabbi ile kurduğu en özel iletişimdir. Kalbin bu iletişime dahil olmadığı bir dua, sadece sesli bir metinden ibaret olur. Peygamber Efendimiz, bu konuda çok önemli bir uyarı yapmıştır. Şöyle buyurur: Allah, gaflet içinde olan bir kalpten gelen duayı kabul etmez. Bu hadis, aslında çok şeyi özetler. Yani kişi dua ederken ne söylediğinin farkında değilse, sadece sözleri tekrar ediyorsa, o dua makbul olmayabilir. Burada gaflet kelimesi çok önemlidir. Gaflet, kalbin uyanık olmaması, aklın orada bulunmaması halidir. Dua ederken zihin başka yerdeyse, kalp başka şeylerle meşgulse, bu gaflet halidir. Mesela bir kişi tesbih çekerken aynı anda telefonla uğraşıyorsa, dua ederken bir yandan başka düşüncelere dalıyorsa, bu durum dualarına yansır. Çünkü dua sadece sözle değil, dikkatle, teslimiyetle ve huşu ile yapılmalıdır.
Kalbin dua anında uyanık olması ne demektir? Bu, dua ettiğin şeyi gerçekten istemen, onu içten dilemen ve ne söylediğini bilerek söylemen demektir. Bir şey isterken, onun neden önemli olduğunu düşünmek, Allah'tan niçin istediğini bilmek gerekir. Mesela Allah'ım bana rızkımı genişlet dediğinde, bunun sadece maddi bir istek olmadığını fark etmek önemlidir. Rızık sadece para değil, sağlık, huzur, zaman, insan da rızıktır. Kalbinle bunları hissederek dua etmek, duanı güçlendirir. Dua, Rabbine açılmaktır. Ama sadece kelimelerle değil, aynı zamanda kalple, zihinle ve bilinçle. Duanın kabulü için samimiyet esastır. Allah'a, senin her şeye gücün yeter diyerek, güvenerek ve inanarak dua etmek gerekir. Çünkü dua, bir yöneliştir. Ve Allah, kendisine yönelen hiçbir kalbi boş çevirmez. Ama o yönelişin gerçekten bir yöneliş olması gerekir. Samimiyetten yoksun, alışkanlık haline gelmiş bir dua. Belki bir ibadettir ama bir yakarış değildir. Bu yüzden dua ederken şu üç şeye dikkat etmek gerekir. Ne söylediğini bilmek. Neden istediğini anlamak. Kimden istediğini unutmamak. Ne söylediğini bilmiyorsan, kalbin o işte yoktur. Neden istediğini anlamıyorsan, o isteğin gerçek değeri yoktur. Kimden istediğini unutuyorsan, duan sadece bir dilekten ibarettir. Duanın kabulü için kalbinde duaya katılması gerekir. Sadece ellerin değil, yüreğin de semaya açılmalıdır. Çünkü Allah, kelimelere değil, kalplere bakar. iki. Hayatındaki haramlar, duanın önünde perde olabilir. Dua ederken bazen fark etmeden bir engelle karşı karşıya kalabiliriz. Bu engel, dıştan değil, içten gelir. Yani kişinin kendi yaşam tarzı, alışkanlıkları ve tercihlerinden kaynaklanır. Bunların başında da haramlarla iç içe yaşamak gelir. Dua etmek Rabbimizle aramızda kurduğumuz en özel bağdır. Ancak bu bağın güçlü olabilmesi için hayatımızda da Allah'ın rızasına uygun bir yaşamın olması gerekir. Çünkü kul, Allah'a yönelirken, Allah'ın emirlerine ne kadar sadık kaldığıyla da değerlendirilir. Eğer kişi, bilerek ve isteyerek haramlarla iç içe ise, bu durum duanın etkisini azaltabilir. Bu, Allah'ın merhametinden değil, kulun kendi eylemlerinin oluşturduğu bir perde yüzündendir. Peygamber Efendimiz bu konuda çok çarpıcı bir örnek verir. Hadiste şöyle buyurur. Bir adam uzun yolculuklara çıkar, saç baş dağınık, toz toprak içinde, ellerini semaya açar ve dua eder. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve haramla beslenmiştir. Böyle birinin duası nasıl kabul olsun?
Buhari, Zekit on, Müslim, Zekit altmış beş. Bu hadis çok açık bir şekilde şunu anlatır. Haramla beslenen bir vücut, helal bir duayı taşıyamaz. Burada haramdan kasıt sadece para değildir. Evet, haram kazanç duanın önünde büyük bir perdedir. Ama bununla birlikte başka haramlar da vardır. Ö haksız kazanç, faizli gelir, hileli ticaret, ö başkasının hakkını yemek, gıybet etmek, ö göze, kulağa, dile dikkat etmemek. Bunların hepsi birer haramdır ve bunlar fark edilmeden hayatımıza yerleştiğinde kalbi karartır. Kalp karardıkça da duanın tesiri azalır. Birçok insan dualarının kabul olmadığından şikayet eder ama aynı anda haram bir ilişkinin içindedir. Helal haram ayırmadan alışveriş yapar ya da helal olmayan yollardan kazanç sağlar. Bu durumda dua etmek elbette güzeldir. Ama öncelikle hayatı gözden geçirmek gerekir. Çünkü Allah, temiz kalpleri ve temiz elleri sever. Haramlar, tıpkı kirli bir cam gibi, kalp ile dua arasına girer. O camı temizlemeden içeriye ışık giremez. Dua da bir ışıktır. O ışığın kalbine ulaşabilmesi için aradaki perdeyi kaldırmak gerekir. Peki bu perde nasıl kalkar? Öncelikle helal ve haram bilgisine sahip olmak gerekir. Ardından, haram olduğu bilinen şeylerden uzak durmak, tövbe etmek ve niyetini düzeltmek gerekir. Son olarak, günlük hayatı Allah'ın rızasına göre şekillendirmeye çalışmak gerekir. Bu süreç kolay olmayabilir ama dua ile birlikte bir arınma da başlarsa, dualar çok daha içten ve tesirli hale gelir. Çünkü Allah, tövbe eden kulunu sever. Haramlarla kirlenmiş bir geçmişin ardından edilen samimi bir dua, belki de tüm kapıları ardına kadar açar. Kısacası, duanın önündeki en büyük engellerden biri de haramlarla olan bağlarımızdır. O bağları kopardıkça, Allah'a olan bağımız güçlenir. Ve işte o zaman, dua sadece bir talep değil, bir yakınlaşma olur. üç. Aceleci olmak ve sabırsızlık, duanın önünü kapatabilir. İnsan doğası gereği acelecidir. Bir şeyi istediğinde hemen olsun ister, sabretmekte zorlanır. Hele ki bir zorluk içindeyse, çözümün gecikmesine tahammülü kalmaz. Bu ruh hali, duaya da yansır. Kişi dua eder ve hemen ardından bir sonuç görmek ister. Ama dua, bir sipariş değil, bir teslimiyettir. Ve Allah, her duaya bir zaman belirlemiştir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizden biri, duasına hemen icabet edilmedi diye acele etmedikçe, duası kabul olunur.
Müslim, Zikir doksan iki. Bu ne demek? Yani bir insan, ben dua ettim ama hala kabul olmadı diye şikayet etmeye başlarsa, duasının kabul sürecini kendi elleriyle geciktirebilir. Çünkü sabırsızlık, bir nevi Allah'a güvensizlik anlamına gelir. Bu çok hassas bir noktadır. Çünkü dua sadece istemek değil, Allah'ın takdirine güvenmeyi de içerir. İnsan çoğu zaman sadece istediği şeye odaklanır. Ama Allah, ona neyin hayırlı olduğunu daha iyi bilir. Biz bazen hayırlı sandığımız şeylerin sonunda zarar görebiliriz. Veya bir isteğimizin kabul edilmesi için daha uygun bir zaman dilimi vardır. Allah, o en uygun vakti bilir ve duayı ona göre cevaplandırır. Bu yüzden dua eden kişi, hem istemeli hem de sabretmelidir. Kur'an'da da bu konuya dikkat çekilir. Bakara Suresi iki yüz on altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Olur ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız, halbuki o sizin için hayırlıdır. Yine olur ki siz bir şeyi seversiniz, halbuki o sizin için şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bu ayet, dua eden bir müminin zihninde sürekli canlı olmalıdır. Çünkü her dua bir süreçtir. Kabulü zaman alabilir, şekli farklı olabilir ya da tamamen ahirete bırakılabilir. Allah hiçbir duayı boşa çıkarmaz. Ama her duayı bizim düşündüğümüz gibi ve zamanda karşılamaz. Bazen dua ettiğimiz şeyin kabul edilmemesi bile bir rahmettir. O an anlamasak da, yıllar sonra dönüp baktığımızda iyi ki olmamış deriz. İşte bu farkındalığı kazanmak, sabrın bir sonucudur. Sabır ise duanın ruhudur. Ayrıca şunu da unutmamak gerekir. Sabırla yapılan dualar, içtenliği artırır. Dua etmekten vazgeçmemek, kulluk bilincini güçlendirir. Kişi dua ederken sabretmeyi öğrenir. Dua ettikçe Allah'a yaklaşır. Bu yönüyle bakıldığında, dua sadece bir istek değil, aynı zamanda bir eğitimdir. Allah kulunu dua ile terbiye eder, olgunlaştırır, büyütür. Kısacası, dua ettikten sonra hemen karşılık beklemek. Neden hala olmadı diye sorgulamak. Allah beni duymuyor mu gibi düşüncelere kapılmak. Duanın önündeki bir başka perdedir. Bu yüzden dua ettikten sonra da tevekkül etmek gerekir. Kalp şöyle demelidir. Ben istedim, Rabbim işitti. O en doğrusunu bilir ve en hayırlısını yapar. İşte bu teslimiyetle yapılan dualar, zamanı geldiğinde muhakkak karşılık bulur. Belki istediğimiz şekilde değil, ama mutlaka ihtiyacımız olan şekilde.
dört. Sadece dua edip hiçbir çaba göstermemek. Dua etmek, tevekkül etmektir. Yani Allah'a dayanmak, ona güvenmek, ondan istemektir. Ancak tevekkül, sadece elleri açıp beklemek değildir. Tevekkül, hem dua etmek, hem de gerekeni yapmaktır. Kişi dua eder ama oturup hiçbir şey yapmazsa, bu gerçek tevekkül değildir. Çünkü Allah, çalışana verir. Gayret edene kapı açar. Emek verene kolaylık ihsan eder. Sadece istemek ama bu isteğin gereğini yerine getirmemek, duanın etkisini zayıflatır. Çünkü dua, fiilin kardeşidir. Fiil yoksa, dua eksik kalır. Düşün ki bir öğrenci sınavı kazanmak için her gün dua ediyor ama kitap açmıyor. Ya da bir insan rızkının artması için dua ediyor ama iş aramıyor, çaba göstermiyor. Bu durumda sadece dua etmek yeterli olmaz. Çünkü Allah Kur'an'da şöyle buyurur. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Necm Suresi otuz dokuzuncu Ayet. Yani dua bir başlangıçtır. Ama arkasından gelen bir çaba olmalıdır. Bu noktada şu çok önemli. Dua etmek Allah'a olan güvenin göstergesidir. Ama harekete geçmek de ona olan sadakatin göstergesidir. Sen bir şeyi gerçekten istiyorsan, onun için emek verirsin. Ve işte bu emek, duanı anlamlı kılar. Bir başka örnekle düşünelim. Bir insan evlenmek istiyor, dua ediyor. Ama hiçbir adım atmıyor, kendini bu sürece hazırlamıyor. Veya bir anne baba evladı için dua ediyor ama çocuğunun eğitimine, terbiyesine katkı sağlamıyor. Bu tür örneklerde dua, olması gerekenin yarısıdır. Diğer yarısı ise gayret etmektir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurur. Akıllı kişi, nefsine hakim olan ve ölümden sonrası için çalışan kişidir. Tirmizi, Kıyamet, yirmi beş. Yani sadece dua ile değil, o duayı destekleyecek bir çabayla yaşayan kişidir. Sadece Allah'ım beni affet demekle olmaz. Tövbe etmek, bir daha o günaha dönmemek için mücadele etmek gerekir. Sadece Allah'ım beni rızıklandır demekle olmaz. Sabah kalkıp çalışmak, helali aramak gerekir. Sadece Allah'ım bana sabır ver demekle olmaz. Öfkeni kontrol etmeye çalışmak gerekir. Allahu Teala, kulunun duasını duyar. Ama onun da bu duaya uygun yaşayıp yaşamadığına bakar. Çünkü dua etmek, bir şeyi istemek değil sadece, o şeye layık olmaya çalışmaktır. Bazen insanlar şöyle düşünür. Ben dua ediyorum ama Allah bana vermiyor.
Peki sen gerçekten o istediğin şeye hazır mısın? Onun gereğini yapıyor musun? Belki istediğin nasip, sen hazır olduğunda verilecek. Ama hazırlık yapmazsan, dua ederken bile aslında kendini kandırıyor olabilirsin. Kısacası, dua ve çaba yan yana yürür. Biri olmadan diğeri tam olmaz. Duaların kabulünü beklerken, kendini o duanın karşılığına hazırlamayan kişi, cevabın neden geciktiğini anlayamaz. Unutma, dua anahtardır. Ama kapıyı açmak için çevirmek gerekir. Çevirmek ise gayret etmektir. beş. Bazen Allah duaları kabul eder ama bizim istediğimiz şekilde değil, ihtiyacımıza göre karşılık verir. İnsan dua ettiğinde genelde kendi gördüğüyle, kendi düşündüğüyle sınırlı bir cevap bekler. Yani ne istiyorsa, o olsun ister. Ben dua ettim, Rabbim de aynen öyle versin der. Oysa Allah, kullarının neye ihtiyacı olduğunu bizden çok daha iyi bilir. Çünkü bizim bilgilerimiz sınırlı ama Allah'ın ilmi sınırsızdır. Biz anı görürüz, O ise geçmişi, geleceği ve her şeyi bir anda bilir. Bu yüzden bazen bir şeye çok dua ederiz ama o şey olmaz. Bu, Allah'ın duamızı kabul etmediği anlamına gelmez. Belki duayı kabul etmiştir ama bizim istediğimiz şekilde değil, bizim hayrımıza olan şekilde karşılık vermiştir. Çünkü Allah bizim gönlümüzden geçeni değil, kalbimize ve hayatımıza gerçekten faydalı olanı verir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Siz bir şeyden hoşlanmazsınız, halbuki o sizin için hayırlı olabilir. Siz bir şeyi seversiniz, halbuki o sizin için şerli olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki yüz on altı. Bu ayet, duanın neden bazen olmadığı gibi göründüğünü çok güzel açıklar. Biz sadece bir pencereye bakarız ama Allah bütün evin planını bilir. Belki o istediğimiz şey gerçekleşmiş olsaydı, hayatımızı alt üst edecek bir felaketin kapısını aralayacaktı. Ama Allah korudu. Biz duanın kabul olmadığını zannettik ama aslında kabul oldu. Hem de bizim anlayamayacağımız kadar hikmetli bir şekilde. Bazen bir kapı kapanır ama başka bir kapı açılır. Biz o kapanan kapıya odaklandığımız için aralanan rahmet kapılarını göremeyiz. Mesela bir iş olmaz ama daha iyisi gelir. Bir insan hayatımızdan çıkar ama sonradan bakarız ki iyi ki gitmiş. Veya bir sağlık problemi yaşarız ama bu süreç bizi Allah'a daha çok yaklaştırır. İşte bunların hepsi duanın farklı şekilde kabul edilmesidir. Bir de şu var.
Bazen dua ettiklerimiz dünya için olur ama Allah, o duanın karşılığını ahirete saklar. Çünkü dünya geçicidir ama ahiret sonsuzdur. Allah da kulunun duasını hem burada hem sonsuz yurdunda değerlendirmek ister. Bu yüzden bazı dualarımızın cevabını burada göremeyebiliriz. Ama kıyamet günü karşımıza sevap dağları gibi çıkar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kul, kıyamet günü duasının karşılığını görünce, dünyada hiçbir duasının karşılıksız kalmamış olmasını temenni eder. Tirmizi, Deavat on bir. Yani bazen Allah dualarımızı bu dünyada değil, daha hayırlı bir şekilde ebedi ilemde karşılar. Bu da rahmettir. Bu da hikmettir. Ve bu da kabul olmuş bir duadır. Sonuç olarak şunu bilmek gerekir. Allah her duayı duyar. Her duaya cevap verir. Ama bu cevap kimi zaman aynen istediğimiz gibi olur. Kimi zaman daha hayırlısıyla değiştirilir. Kimi zaman bizi bir beladan korumak için kullanılır. Kimi zaman da ahirete bırakılır. Mühim olan, Allah'ın cevabına güvenmektir. Çünkü O, kulunu unutan değil, onun için en iyisini takdir edendir. Dualar bazen hemen kabul olur, bazen geç gelir, bazen de hiç beklemediğimiz bir yoldan karşımıza çıkar. Ama bir gerçek var ki, Allah hiçbir duayı karşılıksız bırakmaz. Sen sadece istemeye devam et. Samimiyetle, içtenlikle, sabırla. Dilin dua etsin ama kalbin de Allah'a tam teslim olsun. Ve unutma, kabul edilmeyen dua yoktur. Ama bizim anlayamadığımız cevaplar vardır. Belki bugün beklediğin şey olmadı. Ama yarın, dönüp baktığında iyi ki böyle olmuş diyeceksin. Çünkü Rabbimiz kuluna zulmetmez. O sadece en doğru vakti bekler. Eğer duaların kabul olmuyorsa, bu beş maddeyi yeniden düşün. Belki birinde takılı kaldın. Ama fark et, düzelt ve yine dua etmeye devam et. Çünkü Allah, dua eden kulu sever. Ve o kapıyı çalanı asla boş çevirmez. Allah dualarınızı kabul etsin. Kalbinizdeki hayırları versin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.